Dur tahmin edeyim. Uzunca bir süredir İngilizce öğrenmek istiyorsun. Bunun sebebi de İngilizce konuşmak istemen. Ama bir türlü beceremiyorsun. Ne kadar çalışma yaparsan yap, İngilizce konuşmak sana çok zormuş gibi görünüyor. Bir türlü başaramıyorsun. Bunun iki tane sebebi var. Bunlardan bir tanesini bu videoda anlatacağım. O da writing. Hazırsan başlayalım. Selam arkadaşlar. Bu videomuzda writing nasıl yapılır ve neden yapılmalıdır sorularının yanıtlarını sizlere vermeye çalışacağım. Konuşma hepimizin istediği bir şey. Akıcı İngilizce konuşmak istiyoruz. Ama bunun için önümüzde çok uzun yollar varmış gibi düşünüyoruz. Evet, uzunca bir yol ama aslında sandığınız kadar da uzun değil. Çoğu zaman kısa yollar bulmaya çalışıyoruz ya da bize gösterilen kısa yollar çok ilgimizi cezbediyor ve oralara gitmek istiyoruz. Bu kısa yollardan gitmeye çalıştığımız için de bir sürü vakit kaybediyoruz ve travmalar yaşıyoruz arkadaşlar. Aslına bakarsanız bu kısa yolların uzattığı kadar da uzun değil bizim İngilizce konuşmayı öğrenme serüvenimiz. Takriben bir bir buçuk yıl içerisinde güzel, akıcı B bir B iki düzeyinde İngilizce konuşabiliriz sistematik bir şekilde. Ancak bunun için birkaç tane ön koşul var. Öncelikle kısa yollardan uzak durmamız gerek. En kısa yol, şöyle bir laf vardır. Eve giden en kısa yol bildiğin yoldur diye. Şimdi E L T tekniklerinde, yani English Language Techniques dediğimiz, e, E L T'de, e, dört beceri ayrı ayrı mutlaka çalışılır arkadaşlar. Ama benim yıllar içerisinde Türkiye'deki eğitimde, İngilizce eğitiminde gördüğüm bir şey var ki o da hiç writing neredeyse çalışılmaması. Çok enteresan geliyor bu bana. Kendi konuşma derslerimde writing temelli, reading ve writing temelli dersler anlatıyorum ve öğrencilerimin birçoğu da hala da diyorlar ki biz normalde işte kursa gittik ama hiç writing yapmamıştık. Sizinle ben ilk defa writing çalışıyorum, yazı yazma çalışmaları yapıyorum diyor. Şimdi dediğim gibi bu videoda writing neden önemlidir, writing çalışmaları neden önemlidir ve nasıl yapılır onlardan bahsedeceğim. Birinci noktamız neden önemli oldu. Ulaşmaya çalıştığımız nokta şu arkadaşlar. Konuşmak istiyoruz. Çok güzel. Nereden başlıyoruz? Reading neden yapılmalı ve nasıl yapılır videomda bahsettiğim gibi bizim kaynaklarımız var. Bunlar grammatical resources ve lexical resources diye, yani kelime kaynağı ve dil bilgisi kaynağı. Biz bu kaynaklardan yola çıkıp arkadaşlar becerilere gitmeye çalışıyoruz. Bu kaynakları kullanıp hatırlayın becerilere gitmeye çalışıyorduk. Ve ilk becerimiz reading'ti.
Reading üzerinden biz dilin nasıl olması gerektiğini, nasıl cümlelerin kurulduğunu, o cümleler yan yana geldiğinde nasıl bir manzume oluştuğunu görüyorduk. Ve taklit çok önemli bir mefhumdu. İşte arkadaşlar, reading'den yola çıktık. Daha doğrusu grammar ve lexical resource'dan yola çıktık. Reading'e geçtik ilk beceri olarak. Ve reading'den de arkadaşlar dil üretimi dediğimiz noktada ilk varmamız gereken yer writing. Şimdi halbuki birçok insan şunu yapmaya çalışıyor. İşte ne kadar çok konuşursam o kadar iyidir benim için. İşte bol bol konuşayım ki o işte üzerimden o ölü toprağını atayım, konuşmayı bir an önce sökeyim diyor. Ben bunu daha çok e, araba kullanmayı öğrenmeye çalışan bir sürü örnek verilebilir. Bu en fazla kullandığım örnek. Araba kullanmayı öğrenmeye çalışan bir insanın gözü kapalı şekilde sağa sola vura vura arabasını kullanıp günün sonunda e, ben bu kazaları neden yaptım diye düşünmeyip ertesi gün gene direksiyonun başına geçip aynı hataları yapmasına benzetiyorum. Hata analizi yapmadan arkadaşlar sürekli bir şey yapmaya çalışmak tamamen boşa vakit geçirmektir. Bizde maalesef ki eğitimde öğrencinin derin düşünme, yaptığı hataları analiz etme ve bunlardan ders çıkarma ile ilgili öğrenciye katmaya çalıştığımız maalesef öğretmen olarak kendi eğitim sistemimizde ben çok fazla bir şey göremiyorum. Bu videolarımda da size sürekli bunu anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, öğrenme dediğimiz şey birinin size gelip bir şey vermesi değildir. Sizin o şeyi, o bilgiyi almanız serüvenidir. Öğretmen sadece sizi motive eder ve size en kısa yolları gösterir. Size zaman kazandırmaya çalışır. Ama öğrenecek kişi de sizsinizdir. İşte bu speaking'i sürekli böyle hani konuşmuş olmak için konuşmuş olma, konuşma yapma çalışması, işte speaking club'lara katılma vesaire şu bu kesinlikle faydalı şeylerdir ama neden yaptığınızı bildiğinizde faydalıdır ve orada yaptığınız hatalardan ders çıkardığınızda faydalıdır. İşte bu hatalardan ders çıkarma mefhumu gündeme geldiğinde arkadaşlar bizim önümüzde kocaman bir kütle var, bir engel var. O da the use of English ya da the use of language, yani dil kullanımı. Şimdi konuşurken çok fazla dil kullanımı hatası yapıyoruz. Bu hatalar, hani bir laf vardır ya, söz uçar yazı, yazı kalır diye. Bu hatalar uçup gidiyor. Bunları bir şekilde kaydetmiyoruz.
Bir yerlerde tutulmuyor bunlar ve dolayısıyla da unutuyoruz. E, halbuki dil farkındalığımızı ve bu hataların farkındalığını arttırabilmemiz için öncelikle özellikle temel düzeydeyken yazı çalışmalarının, writing çalışmalarının sistematik şekilde düzenli olarak yapılması gerekiyor ve speaking çalışmalarının da bunun üzerine inşa edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden writing çalışmaları çok önemlidir. Dilde, dil kullanımında şöyle bir dil eğitiminde diyelim, şöyle bir mevzu vardır arkadaşlar. yediye üçlük bir orandan bahsedilir. Yani bizim dört tane becerimiz vardır. Bu dört becerinin ikisi pasif becerilerdir. Yani reading ve listening dediğimiz şeyler pasif beceridir. Biz bunlara input deriz arkadaşlar. Bunlar zihne giren, dili gördüğümüz, dili kavradığımız ancak dili üretmediğimiz becerilerdir. Alan, aldığımız mesajı decode etmeye çalışırız, çözümlemeye çalışırız. Yani pasifizdir biz burada arkadaşlar. Ancak bir de diğer iki beceri, writing ve speaking, e, output becerileridir, aktif becerilerdir. Burada dili üretmeye çalışırız arkadaşlar. İşte yediye üçlük oran da dil çalışmalarında dili konuşabilmek için sağlanması gereken üç aşağı beş yukarı orandır. Yani üç input becerisi çalışıyorsak, pasif beceri çalışıyorsak yedi output çalışmamız gerekir. Şimdi bu output'ları çalışırken de işte writing ve speaking'i çalışırken writing önceliğimizdir. Nasıl dil, dil ediniminde reading en önemli beceriydi. Her şeyi başlatan en temel beceriydi arkadaşlar. Sadece kaynak çalışaraktan biz dili öğrenemiyorduk. Dil üretimine geçtiğimizde de en önemli, en temel şey writing'tir speaking'den önce. Bu yüzden sevgili arkadaşlar writing olmazsa olmazdır dil üretimi çalışmaları için. Peki bu writing, the use of English'ı ya da the use of language'ı, yani dil üretimini, dil kullanımını özür dilerim, e, nasıl etkiliyor? Nasıl düzeltiyoruz bu dil kullanımını writing yaptığımız sürece? Arkadaşlar, kağıdın üzerine yazdığımız o cümleler, kelimeler bize e, hep bir dönüt olarak, yani görüyoruz, yazdığımız şeyi sonuçta okuyabiliyoruz. Burada feedback aldığınızda, yani dönüt aldığınızda bir yazı yazdınız, hocanıza yolladınız, verdiniz. Hocanız size bir dönüt yazdı. Dedi ki bak buradaki hatalara dikkat et. Bunları düzeltmeye çalış. Veya siz kendiniz check ettiniz. Kendinizce düzeltmeler yapmaya çalıştınız. Bakın bu videonun başında anlattığım kendi öğrenme süreciniz, hatalarınızdan ders çıkarma mefhumu ile ilgili kendiniz için bir şey yapmış oldunuz arkadaşlar.
Bu gördüğünüz hataları düzelttiğinizde buradan bir şeyler öğreniyorsunuz ve dil kullanımınız gelişmeye başlıyor. The use of language gelişmeye başlıyor yavaş yavaş. Yaptığımız hatalardan ders çıkarıyoruz ki eğitimin asıl noktası budur arkadaşlar. Hata yaparız ve bu hatadan bir ders çıkartırız ve o hatayı tekrar etmemeye çalışırız. İşte writing bunun için, writing çalışmaları bunun için çok önemlidir. Use of English'imizi, use of language'ı yani dil kullanımını geliştiren en önemli beceri çalışmasıdır writing çalışmaları. Bunun dışında automaticity kavramımız var. Automaticity kavramı arkadaşlar, hani diyor ya kişi, hoca, neyse, evladım İngilizce düşün, Türkçe düşünme. Siz diyorsunuz ki ya ben nasıl Türkçe düşünmeyeyim? Türk'üm ben. İngilizceyi bilmiyorum. İngilizce nasıl düşüneceğim? İşte bu arada derede kaldığımız o meşhur cümle. İngilizce düşün, Türkçe düşünme. Arkadaşlar automaticity dediğimiz kavram budur. Automatic sözcüğünden geliyor zaten ya da automate sözcüğünden türüyor. Ee, otomatik olma durumudur. Yani İngilizce'deki ya da hedef dilinizdeki kelimeler, dil bilgisi kaynaklarını kullanarak bir manzume yaratma, bu e, kaynaklardan bir ürün ortaya koyabilme meselesidir. E, automaticity. Bunu ne kadar hızlı yapabildiğiniz meselesidir automaticity. Halbuki bizde şöyle bir şey var. Türkçeden bir şeyi alıyor kişi. Türkçeden onu İngilizceye, kendi ana dilinden hedef diline çevirebildiğinde hızlı bir şekilde aslında konuşabileceğini, hızlı bir şekilde, akıcı bir şekilde konuşabileceğini ya da yazabileceğini düşünüyor. Halbuki olay böyle değil. Yazan, o dilde yazan ya da konuşan insanlar, hedef dilde yazan ya da konuşan insanlar arkadaşlar hiçbir zaman akıllarında çeviri yapmıyorlar. Bu automaticity dediğimiz kavram bu yüzden çok önemli. Yani o kaynağı kullanaraktan sadece ondan bir ürün üretebilme ve bunu da olabildiğince hızlı yapabilme meselesidir automaticity. Ve writing arkadaşlar automaticity'nin gelişimi açısından da olmazsa olmazdır. Şimdi bu videonun ilk kısmında neden writing çalışmaları yapmalıyızın cevabını vermeye çalıştım. Bir, arkadaşlar dil üretimi için olmazsa olmaz bir çalışmadır. Use of English writing üzerinden en fazla gelişir. İki, automaticity için yani İngilizce düşünebilmek için olmazsa olmaz bir çalışım, çalışmadır.
Automaticity arkadaşlar yine aynı şekilde writing üzerinden gelişmeye başlar. Doğru şekilde automaticity oluşmaya başlar. Chunking meselesi, chunking'den birazdan bahsedeceğim. Chunking meselesi writing üzerinden oturtulur arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi videonun ikinci kısmına geçiyoruz. Writing nasıl çalışılmalıdır, nasıl çalışılmamalıdır? Bunun yanıtını vermeye çalışacağım. Evet, writing nasıl yapılmalı? Şimdi gözlemlediğim bir durum var. Bu e, İngilizce konuşan, İngilizceyi kullanan, İngilizce öğrenen arkadaşların işte bu YouTube kanallarında, Instagram'da, şurada burada çok güzel paylaşımları var. Çok güzel, saygı duyuyorum. Ee, ama bu bana birazcık şunu hatırlatıyor arkadaşlar. Bir şey yapmakla o şeyi öğretmek arasında çok büyük farklar var. Birçok zaman görmüşüzdür. Çok iyi futbolcular, kariyerlerinde çok başarılı olan futbolcular antrenörlük hayatlarına başladıklarında kimi zaman çok başarılı olabilirler, evet, ama kimi zaman da maalesef ki başarılı olamazlar. Bu aslında bu arkadaşların durumu bana birazcık bunu hatırlatıyor. Kendileri çok iyi dile hakim olabilirler ama öğretme mefhumunun içine girdikleri zaman aslında yaptıkları birçok şeyin yanlış olduğunun maalesef ki farkında değiller. Şöyle ki, bu writing çalışmaları ile ilgili işte workshoplar falan yapılıyor, bazen görüyorum. Hatta bununla ilgili ders veren arkadaşlar var. İnsanların algısında şöyle bir şey oturmuş vaziyette maalesef ki. Belki de ben yanlış gözlemledim ama bu beni e, yaklaşık böyle bir, bir sene önce fark ettim bu durumu. Çok şaşırtmıştı. Translation Studies, yani çeviri çalışmalarının writing olduğunu düşünen çok ciddi bir kesim var arkadaşlar. Çeviri çalışaraktan writing çalıştığını düşünüyor insanlar. Halbuki durum böyle değil kesinlikle. Arkadaşlar, çeviri çalışması size kaynak yönetimini öğretir. Kaynaklarımız dil bilgisi ve kelime bilgisiydi. Bu dil bilgisi ve kelime bilgisinin kendi ana dilimizdeki karşılıkları ile birlikte cümle oluşturma çalışmasıdır. Bu kaynakların kullanım çalışmasıdır arkadaşlar. Başlı başına Translation Studies. Karşılaştırmalı bir çalışmadır. Yani ana dilinizle hedef dilin arasındaki ilişkiyi size çözdüren meselelerden bir tanesidir ve çok faydalı bir çalışmadır Translation Studies. Fakat writing çalışmasının translation'la arkadaşlar uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Neden? Az önce söylediğim gibi videonun ilk kısmında Automaticity dediğimiz kavramın gelişebilmesi için kendi ana dilimizden uzak durmamız, hedef dilimizde elimizde bulunan kaynakları sadece yönetip o kaynaklardan bir ürün ortaya koymaya çalışmamız gerekir. Halbuki kendi ana dilimiz işin içerisine girdiğinde otomatikte tamamen yerle yeksan oluyor arkadaşlar. Biz ana dilimizden bir şeyi e, buraya aktarmaya çalışıp e, sürekli onu acaba nasıl İngilizceye çevirebiliriz dediğimizde o İngilizce düşünme yetisini hiçbir zaman edinemiyoruz. Bu tıpkı bisiklet sürmeyi öğrenmeye çalışan birisinin ya da yüzmeyi öğrenmeye çalışan birisinin dört tekerden ya da kolluk ya da simit takmaktan vazgeçmemesi gibi bir durum. Evet, bunlar önemli mevzulardır. Kolluk takmak, simit takmak size yüzme için suyun içerisinde nasıl duracağınızı öğretebilir ya da dört teker kullanmak bisikletin üzerinde nasıl duracağınızı öğretebilir. Ama iki tekerle bisiklete binmek istiyorsanız ya da yüzmeyi gerçekten öğrenmek istiyorsanız bu fazlalıklardan kurtulmanız lazım. Ana diliniz de budur. Translation Studies de budur arkadaşlar. Şimdi bir nevi nasıl writing çalışmalıyız sorusuna aslında nasıl writing çalışmamalıyızla başlamış olduk arkadaşlar. Ee, writing'i writing olarak çalışmamız lazım. Yani çeviriden uzak durmamız gerekiyor. Ayrıca çeviri çalışmaları yap- yapılabilir. Dediğim gibi bunda herhangi bir sakınca yok. Ama biz bu writing çalışmalarımızda en temel düzeyde summary writing, yani özet yazma, okuduğumuz herhangi bir şeyin özetini yazma, paragraph writing, paragraf yazma, essay writing, essay yazma yani deneme yazısı yazma, email writing ve email yazma şeklinde arkadaşlar kademe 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 ilerleyerek gideceğiz. Bunların hepsiyle ilgili size örnekler vereceğim arkadaşlar bu YouTube kanalımda, hiç merak etmeyin. Bu ilk yazacağımız writingler writing summary olacak. Şimdi nasıl çalışacağız noktasında evet, bu dediğim şeyleri çalışacağız arkadaşlar. Ve ikinci noktamız şu. Nasıl çalışacağız da arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle çok yazmayacağız. Böyle bir algımız var bizim şimdi. Writing yapması gerektiğini öğrenen kişi çok fazla writing yapması gerektiğini düşünüyor hemen otomatikman. Neden? Çünkü bizim eğitim sistemimizde nitelikten önce nicelik geliyor maalesef. Bu edinilmiş bir şey, öğrenilmiş bir şey. Ama yanlış öğrenilmiş bir şey. Arkadaşlar, teknik çalışmalarında bu bütün çalışmalar için geçerlidir. Tekniği oturtmadan eğer ki nicelik çalışmaya kalkarsanız, niteliği oturtmadan nicelik çalışmaya kalkarsanız her şeyi yanlış öğrenirsiniz. Yanlış öğrendiğiniz şeylerin doğrusunu öğrenmek size daha fazla vakit kaybettirir. Dolayısıyla writing çalışmalarında biz summary writing ve paragraph writing ile başlayacağız. Burada yaz- yazacağımız yazıların arkadaşlar beş ila sekiz cümleyi geçmemesi gerekiyor.
Çok yazdığımız zaman hatalarımızı sürekli tekrar etmiş ve hataları aslında öğrenmiş oluyoruz dediğim gibi. Dolayısıyla az yazıp, feedback alıp, dönüt alıp bu hatalarımızın neler olduğunu görüp, bu hatalarla ilgili bir not defteri tutup, gündem defteri tutup bu hatalarla ilgili bir checklist yapmamız lazım. Atıyorum. Simple present tense'te bir yazı yazmaya çalışıyorsun ama üçüncü tekil şahıslarda S takısını koymayı hep unutuyorsun. Not tutacaksın. Not defterine şöyle yazacaksın. Checklist'inde acaba ben yazdığım yazılarda üçüncü tekil şahıslarda S takısını kullanmaya dikkat etmiş miyim? Check. Başka atıyorum. En sık yapılan hatalardan bahsediyoruz. A, an, the article'larını kullanmayı biliyor muyum temel düzeyde? Mesela birisi bana sorduğunda "What's your job?" dediğinde I am teacher mı diyorum, I am a teacher mı diyorum? En sık yapılan hatalar genelde bunlardır arkadaşlar. Kendinize, öğrenen sizsiniz unutmayın. Kendinize yazdığınız yazılarla ilgili bir checklist oluşturun. En sık yaptığınız hatalarla ilgili bir checklist oluşturun. Ve yazdığınız yazıyı kendiniz bu checklist üzerinden kontrol etmeye çalışın. Nasıl writing yapacağız? Bir, translation yapmadan yapacağız. The. İki, arkadaşlar çok yazmadan writing yapacağız. Az yazarak writing yapacağız. Üçüncü maddeye geçiyoruz. Ve üçüncü maddemiz sözlük kullanımı. Şimdi birçok arkadaş sözlüğü açıyor. İşte artık tabii hard copy sözlükler çok fazla yok. Arka tarafta işte Google Translation açıyor, işte ne bileyim Tureng açıyor, bir şey bir şey. Oradan aklına gelmeyen sözcüğe hemen sözlükten bakıyor. Tak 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 tak. Bir bakıyor mevzu writing yapmaya çalışırken aslında translation'a kaymış yine. Türkçe düşünüyor, onu İngilizceye çevirmeye çalışıyor. Halbuki arkadaşlar sözlük kullanımı çok kısıtlı olmalıdır writing yaparken. Neden? Bir kere bu translation'a kaymamamız lazım. Türkçe düşünmekten uzak durmaya çalışmamız lazım. Ne zaman Türkçe düşünceler aklımıza geldi, cümleleri Türkçe kurmaya başladığımızı fark ettik. Hemen o düşünceleri bloklamaya çalışmamız lazım arkadaşlar. Buna şunun şu şekilde bir örnek veriyorum mesela. Nasıl hocam e, Türkçe düşünceyi bloklayacağız? Yeterince İngilizceye angaje olursanız bloklarsınız. Şöyle ki mesela ben size, birisi size gelip dese ki I love you. Bu cümleyi aklınızdan Türkçe'ye çeviriyor musunuz? Mesela diyor musunuz? A, o, I, ben, love, seni, you, seviyorum. Böyle bir şey yapmıyorsunuz değil mi?
Bu cümleyi olduğu gibi hemen decode edebiliyorsunuz aklınızda. Neden? Çünkü bu cümleyle yeterince vakit geçirdiniz. Bu cümleyle çok karşılaştınız. Bu cümle özelinde İngilizce ile yeterince angaja oldunuz arkadaşlar. İşte diğer konularda da yeterince writing, listening yaptığınızda, yeterince write, e, reading yaptığınızda İngilizce ile angaja olmuş oluyorsunuz ve cümleleri çevirmeye gereksiniminiz, gereksiniminiz kalmıyor. Ama burada tabii ki otokontrol çok önemli. Dediğim gibi Türkçe düşünmeye başladığınızı fark ettiğinizde bir şekilde onu bloklamaya çalışmanız lazım. Onun da ne zaman olduğunu, nasıl olduğunu siz yaptıkça öğreneceksiniz arkadaşlar. Sözlük meselesine geri dönecek olursak, sözlüğe, sözlüğe bakma şu şekilde ancak olmalı. Ee, bir cümle oluşturdunuz, aklınızda bir cümle var. Uygulamalı olarak göstereceğim arkadaşlar önümüzdeki videolarda. Fakat o cümledeki bir sözcük aklınıza gelmiyor bir türlü. Ee, atıyorum tanışmak sözcüğü bir türlü aklınıza gelmiyor. Türkçesi geldi o sırada. Çok problem değil, çok böyle hani katı şekilde de yaklaşmamamız lazım. Ya ben burada evet e, tanışmanın Türkçesini, özür dilerim İngilizcesini kullanmam gerekiyor ama bir türlü aklıma gelmiyor. Ama biliyorum aslında sözcüğü. O zaman sözlükten bak. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Uğraştın, didindin ama bir türlü aklına gelmedi. O sözcüğe sözlükten bak. Bunun, bununla ilgili bir beis yok. Ama şöyle bir şey oluyor mesela. Diyor ki karşılaşmak diyelim mesela. Sözlükten bakıyor. Bir sürü sözcük çıktı karşısına. Bump into, run into, vesaire, come across vesaire, run across. Şimdi sen bunların temel düzeyde hiçbir tanesinin aslında ne olduğunu bilmiyorsun. Sadece sözlükten yazdın, aldın onu oradan, oraya copy paste yaptın. Adeta bilgisayar oyununda cheat code yazmak gibi. Hile kodu yazıp bölümü geçmek gibi. Sana hiçbir şey katmadı bu. Şunu yapman lazım. Karşılaşmak sözcüğünü ben İngilizce'de en basit şekilde neyle karşılayabilirim? Kendi İngilizce bilgim içerisinde. Um, belki buluşmak diyebilirim. Gene meet sözcüğünü onun yerine kullanabilirim. Bakın bir yerde run across, bir yerde meet. Hangisi daha basit, hangisi daha temel? Tabii ki meet. Al o zaman meet'i kullan. Hemen aklınıza şu soru geliyor olabilir. E hocam yeni kelime öğrenmeyecek miyiz? Arkadaşlar yeni kelime öğrenme dediğiniz şey hali hazırda dili kullanıyor olursunuz ve burada yeterince zaman geçirirseniz adeta bu dil kullanımındaki kaslarınız güçlenmiş olur. Metaforu kullanmak gerekirse o kası ne kadar kullanırsanız o kadar güçlenir ya.
Tekniğinizi oturtmuş olursunuz. İngilizce otomatisiteniz gelişmiş olur ve yeni kelimeleri çok hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bir kere görürsünüz, aklınızda kalır. Ancak e, adeta e, git gel dolap gibi, Samuel Beckett'ın güzel oyunu, git gel dolapta olduğu gibi siz doldur boşalt doldur boşalt yaparsanız habire, sadece kullanmış olmak için düşünmeden, analiz etmeden, derin düşünme mefhumundan uzak bir şekilde sürekli doldur boşalt yaparsanız o kelimelerin hepsini unutacaksınız. Tıpkı kelime listesinden kelime ezberlemeye çalışmak gibi, tıpkı sürekli gramer çalışmak gibi arkadaşlar. Hedefimiz şu. Sözlük kullanımında elimizdeki bildiğimiz kelimeleri kullanmaya çalışıp bir şey oluşturmaya çalışıyoruz. Süreç içerisinde zaten yeni kelimeler buraya eklemlenecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ama acele ettiğiniz sürece, sürekli yeni bir şeyler aktarmaya çalıştığınız sürece elinizdekileri de, elinizdeki kaynakları da kullanmayı hiçbir zaman öğrenemeyeceksiniz. Ve dolayısıyla gene dediğim gibi otomatik kavramınız hiçbir zaman gelişmeyecek. Sözlük kullanımına bu açıdan çok dikkat edin. Bildiğiniz sözcükse eğer bakın sözlükten, hiç problem değil. Ama bilmediğiniz ileri seviye bir sözcükse bununla ilgili temel düzeyde siz ne kullanabilirsiniz? Onu keşfetmeye çalışın zihninizde ve ikamesini kullanın arkadaşlar. Evet, yine çok anlattım. Kendimi tutamadım. <laughs> Kusura bakmayın. Uzunca bir video oldu. Videoları mümkün olduğunca on on beş dakika ile kısıtlamaya çalışıyorum ama bazen böyle iki katına uzayabiliyor. Özellikle stratejiyle ilgili videolar, analizle ilgili videolar paylaşırken arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Videonun sonuna kadar geldiyseniz beni izlediğiniz için teşekkür ederim her şeyden önce. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğen butonuna basıverin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. İleriki videolardan da writing çalışmaları yapacağız. Hiç merak etmeyin. Bunları kaçırmamak istiyorsanız da zil butonuna tıklayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.